Merhabalar, ben İbrahim Yıldız. ASAY BAD eğitim sorumlusuyum. İstanbul ofisimizde Control4 programlama eğitimleri veriyoruz. Ancak her zaman fırsat bulup ofisimize gelemeyen siz bayilerimiz için uzaktan eğitim videoları çekmeye karar verdik. İhtiyacınız olduğu anda ulaşabileceğiniz bu videoların size faydalı olacağını düşünüyoruz. Birinci videoda size Control4 EA serisi kontrolörleri tanıtacağım. Öncelikle size EA'nın açılımından bahsetmek istiyorum. EA, Entertainment and Automation'ın baş harfleri. Yani EA serisi kontrolörlerde eğlence sistemi dahili olarak sunuluyor. Burada eğlenceden kastımız müzik sistemi. EA serisi ile en çok kullanılan müzik stream servislerinden müzik dinleyebilirsiniz. Ve AirPlay desteğinden faydalanabilirsiniz. Bunun için ekstra hiçbir cihaza ihtiyacınız yok. Streaming servislere örnek olarak TuneIn, Spotify Connect ve Tidal Hi-Fi gibi stream servislerini örnek verebiliriz. AirPlay desteğinden bahsettik. AirPlay desteğiyle cihaz üzerinde 20'ye kadar AirPlay bağlantı noktası oluşturabiliyor ve iOS cihazlarınızdaki müziği kontrolörlere aktarabiliyorsunuz. Bunun yanında USB bellek, USB hard disk veya NAS üzerinden medyalarınızı taratabiliyor, müziklerinizi ek bir cihaza ihtiyaç duymadan dinleyebiliyorsunuz. Özellikle müzik tutkunları müzik arşivlerine Control4 sistemleri üzerinden erişim sağlayabilir. Bu erişim için USB bellek, USB hard disk veya NAS network hard diskinizi kullanabilirsiniz. Video ve film arşivinizi de taratıp arayüze aktarabilirsiniz. Ancak burada hatırlatmamız gereken bir şey var. Cihazların üzerinde video işleyecek bir video işlemcisi olmadığı için videoyu oynatmak için Dune ve benzeri medya player'lara ihtiyacınız olacaktır. Şimdi sıra geldi EA serisi kontrolörlerin hepsinde olan bazı özellikler var. Bunlardan bahsedelim.
Birincisi, her birisi yüksek performanslı otomasyon sunuyor. EA1 ve EA3 1.2 GHz dual core işlemciye sahip olmasının yanında EA5 1.6 dual core işlemciye sahip. Bu işlem kapasitesiyle piyasadaki rakiplerinin önüne geçtiğini söyleyebiliriz. İkinci olarak yukarıda biraz bahsetmiştik. AirPlay desteği ve stream servisleri dahili olarak sunuluyor. Üçüncü olarak dayanıklılık testlerinden geçen sağlam donanım yapısına sahip tüm EA controller'lar. Son ve en önemli özelliklerinden bir tanesi de EA serisi controller'lar ek hiçbir cihaza ihtiyaç duymadan yüksek çözünürlüklü ses sağlayabiliyor. Ne demek yüksek çözünürlüklü ses? Biliyorsunuz CD kalitesi 44 kHz 8 bittir. EA serisi controller'lar 192 kHz 24 bit ses çıkışı verebiliyor. Yani stüdyo kalitesinde ses alabiliyorsunuz. Şimdi gelin EA serisi controller'ları tek tek inceleyelim. Bu ailenin en küçük üyesi olan EA1 tek odalı veya küçük sistemler için geliştirilen bir kontrolördür. Özelliklerinden bahsedecek olursak, öncelikle tüm EA serisi kontrolörlerde HDMI çıkışı vardır. Bu HDMI çıkışlarıyla TV'lerinize arayüz alabiliyorsunuz. Yani bir mobil cihaza, bir touch panele, bir iPad'e ihtiyacınız olmadan kumandanızla TV üzerinden özellikle medyalarınızı kolay bir şekilde kontrol edebilirsiniz. TV sistemlerinizde medyalarınıza kolay ulaşmak istersiniz. Dolayısıyla Control4'un yeni işletim sistemi olan OS 3'te TV arayüzü medya ağırlıklı olarak dizayn edilmiştir. Tabii ki yine diğer kontrolleri bulabileceksiniz ancak öncelik olarak kolay kullanım ve medyalarınıza erişim özelliği öne çıkmakta. Tekrar hatırlatmak istiyorum. TV arayüzünü kumandayla kullanabiliyorsunuz. Kumanda olmadan TV arayüzünü kullanamazsınız. İkinci özelliğinden bahsedersek EA1 controller'ın bir tane audio çıkışı var. O da HDMI üzerinden, yani HDMI üzerinden biliyorsunuz ses ve görüntü aynı anda taşınabiliyor. Yani EA1'in bağlı olduğu TV'ye veya bir AVR'niz varsa AVR'ye tüm sesi iletebiliyor.
Ses dediğimiz neydi? AirPlay kullanıyorsanız AirPlay desteği, stream servislerini kullanıyorsanız stream servisleri veya USB'den veya herhangi bir hard diskten müzik dinleyecekseniz bu HDMI üzerinden bu sesleri alabiliyorsunuz. EA1'in ilk versiyonunda enerji girişi var. Güç kablosuyla cihazı enerjilendirebiliyorsunuz. Daha sonra cihazda Ethernet ve aynı zamanda Wi-Fi var. Ancak Ethernet ve Wi-Fi aynı anda kullanılamıyor. Bunu unutmamanız gerekiyor. EA1'i konumlandıracağınız noktada kablo varsa kablolu bağlantıyı tercih etmenizi öneriyoruz. Çünkü kablolu network her zaman Wi-Fi'dan daha sağlam, daha kesintisiz, daha gecikmesiz bir sistem olarak öne çıkmakta. Eğer cihazı konumlandırdığınız noktada bir kablolu network imkanı yoksa tabii ki Wi-Fi'dan faydalanabilirsiniz. EA1 controller Wi-Fi anteni ile var olan Wi-Fi network'ünüze dahil olabilir. Sonrasında şurada gördüğünüz üzere cihazın üzerinde 4 tane mini jack şeklinde çıkış var. Bu çıkışların hepsi IR özellikli çıkışlar. Ancak şuradaki iki tanesi IR özelliğinin yanında serial olarak da, yani RS-232 olarak da kullanılabilir özellikte. Siz bu ikisini isterseniz IR, isterseniz RS-232 yani serial olarak kullanabilirsiniz. Bu diğer iki tanesi sadece IR özellikte olan çıkışlar. Ve cihazın boyutları çok küçük olduğu için çok kolay bir şekilde TV arkasına monte edilebilir şekilde dizayn edildi. Dolayısıyla ortalıkta durmasını istemiyorsanız TV'nin arkasına cihazı çok rahat bir şekilde konumlandırabilirsiniz. Bu da bir başka özelliği. Bu özelliklerinin yanında birkaç özelliği daha var. Gelin şimdi onlardan da bahsedelim. Önce Zigbee anteninden bahsedelim. Tüm EA serisi kontrollerlarda Zigbee anten bulunmakta. Dolayısıyla Zigbee haberleşme için ekstra bir gateway ihtiyacınız olmayacak. Direkt cihazlar üzerinde Zigbee sistemi dahili olarak gelmekte. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi USB portundan bahsedelim. USB portun iki özelliği var. Birincisi, medya arşivinize USB bağlantı üzerinden flash bellekle veya USB hard diskle erişim sağlayabilirsiniz. İkinci özelliği de Control4 sisteminde 3 adet network'ten bahsedebiliriz. Birincisi IP Network. IP Network için zaten Ethernet ve Wi-Fi bağlantı şekillerinden bahsetmiştik. İkinci network'ümüz de Zigbee Network. Biraz önce bahsettik. Cihazların her birinde Zigbee sistemi dahili olarak geliyor demiştik. Bir de üçüncü network olarak Z-Wave Network'ü var. Ancak cihazlarda Z-Wave desteği var ancak Z-Wave dahili olarak sunulmuyor. Bir USB Z-Wave dongle ile sisteminizi Z-Wave haberleşebilir hale getirebilirsiniz. Dolayısıyla bu USB portunu Z-Wave dongle kullanmak için de kullanabilirsiniz. Bir diğer özelliğimizden bahsedelim. Her bir EA serisi kontrolörlerin önünde IR alıcı gönderici bir göz var. Bunu niçin kullanabiliriz? Birincisi, elinizde driver'ı olmayan bir IR cihaz varsa bu IR cihazın komutlarını direkt olarak controller üzerinden tanıtabilirsiniz ve IR driver'ınızı yapabilirsiniz. İkincil olarak bu IR gözün gönderme fonksiyonu da yaptığını söylemiştik. Yani eğer cihazın ön tarafında fiziksel olarak bir engel yoksa ve cihazın ön tarafında bir IR cihaz varsa hiçbir kablo çekmeden bu IR cihazı ön tarafındaki gözden komutlar yollayarak kontrol edebilirsiniz. Ancak tekrar hatırlatıyorum, önünde fiziksel bir engel olmaması gerekiyor. Videonun başında bahsetmiştik ancak tekrar hatırlatayım. EA1'in dual core 1.2 GHz işlemcisi var. Ayrıca EA serisi kontrolörlerin tüm Ethernet portları gigabit özelliklidir. Bunu da belirteyim. EA1 controller ailenin en küçük üyesi. Dolayısıyla tek odalı sistemler ve küçük projeler için geliştirilmiş bir üründür. Control4 sisteminde birden çok controller aynı anda çalışabilir. Ancak bu çalışma sisteminde bir master-slave ilişkisi olmaktadır. Bir controller master, diğer controller master'ın altında slave olarak çalışmaktadır. Burada EA1 ile ilgili özel bir durum var. Bu master-slave ilişkisinde master EA1 olduğunda slave olarak ikincil bir EA1 daha eklenebilir ancak üçüncü bir EA1 eklenemiyor. Yani bir projede 3 tane EA1 yalnız başına çalışamıyor. Eğer üçüncü bir controller gerektiğinde master controller'ın en az EA3 olması gerekmektedir. Bundan da bahsetmek isterim. Evet, EA1 ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi EA1'in bir başka versiyonu olan PoE versiyonundan bahsedelim. Bu versiyonda gördüğünüz üzere cihazın arkasından göreceğiniz şekilde cihazdaki 220 volt enerji girişi kaldırılmış olup PoE beslenebilme özelliği getirilmiş. Bunun yanında cihaza bir adet Ethernet port çıkışı eklenmiş. Bunun yapılmasının amacı, cihazı konumlandırdığınız noktaya eğer bir tane Ethernet kablosu geliyorsa EA1 PoE Controller bu kabloyu hem Ethernet sağlamak hem de enerjilenmek adına kullanıyor. Size tekrar Ethernet çıkış portundan dilediğiniz başka bir cihazda kullanma imkanı sunuyor. Bununla beraber cihazda bir farklılık daha var. Bu da cihazdaki Wi-Fi anteninin kaldırılmış olması. Niye kaldırıldı? Çünkü bu cihaz Ethernet ile enerjilendirildiği için mecburen Ethernet kablosu kullanmak durumundasınız. Bu yüzden Wi-Fi cihazdan çıkarılmış durumda. Bunun dışındaki özellikleri videonun başında anlattığımız EA1 ile birebir aynı. EA1 PoE ile ilgili de söyleyeceklerimiz bu kadar. Sırada EA serisinin ortanca üyesi EA3 var. EA3 3-5 odalı projeler için geliştirilen bir üründür. Gelin şimdi özelliklerine bakalım. Tüm EA serilerinde olduğu gibi HDMI çıkış üzerinden TV arayüzü verebilir. Yalnız TV arayüzünü kullanabilmeniz için Control4 kumandaya ihtiyacınız olduğunu tekrar hatırlatmış olalım. EA3'ün bir adet HDMI üzerinden bir adet analog, bir adet dijital coax olmak üzere 3 adet ses çıkışı bulunmaktadır. Bu 3 ses çıkışı üzerinden 3 farklı ses kaynağı eş zamanlı olarak dinlenebilir. Yine tüm EA serilerinde olduğu gibi AirPlay üzerinden, stream servislerinden veya USB üzerinden müzik dinleyebilirsiniz. Ayrıca cihazın yine 220 volt besleme özelliği mevcut. Aynı zamanda dilerseniz 220 volt besleme yerine PoE Plus besleme de kullanabilirsiniz. Cihazın 2 adet network portu bulunmakta. Biri giriş, biri çıkış şeklinde EA1 PoE versiyonunda olduğu gibi cihazı konumlandıracağınız noktaya bir adet network kablosu geliyorsa EA3 Controller bu kabloyu kullanıp size Ethernet çıkış portundan yine bir network portu sağlayarak başka cihazları network'e bağlamanıza imkan sunmakta. EA3'ün şu an ikinci versiyonu üretilmeye devam ediyor. Birinci versiyonda Wi-Fi anten dahiliydi ancak ikinci versiyonda Wi-Fi anten USB Wi-Fi adaptör şeklinde opsiyonel olarak sunuluyor.
Ürün kodu C4-USB Wi-Fi-1. Cihazın bir ekstra Ethernet çıkış portu olduğundan bahsetmiştik. Sonrasında EA3'te toplam 6 adet IR çıkış portu bulunmakta. Bu portların ya IR ya da serial olarak kullanılabileceğini hatırlatalım. Aynı anda hem IR hem de serial olarak kullanılamaz. EA3'te ayrıca bir kontak ve bir röle portu bulunmakta. Bu portların teknik özellikleri ekrandaki gibidir. EA3'te yine EA1'deki gibi Zigbee anteni, önde IR alıcı gönderici gözü, USB bağlantı özelliği mevcuttur. Aynı zamanda EA3 Master Controller olarak bir projede kullanıldığında yanına ihtiyacınız kadar EA1 koyarak projeyi genişletebilirsiniz. Bu konuda herhangi bir sınırlama yok. EA3 ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar. Şimdi sıra ailenin en büyük üyesi EA5'te. EA5 büyük projeler için geliştirilmiştir ve ailenin en büyük üyesidir. Tüm EA serilerinde olduğu gibi EA5'te de HDMI çıkış üzerinden TV arayüzü kullanılabilir. Yalnız TV arayüzünü kullanabilmeniz için Control4 kumandaya ihtiyacınız olduğunu tekrar hatırlatmış olalım. EA5'in bir adet HDMI üzerinden 2 adet analog, 2 adet dijital coax olmak üzere toplam 5 adet ses çıkışı bulunmaktadır. Bu 5 adet ses çıkışı üzerinden 5 farklı ses kaynağı eş zamanlı olarak dinlenebilir. Yine tüm EA serilerinde olduğu gibi AirPlay üzerinden, stream servislerinden veya USB üzerinden müzik dinlenebilir. EA5'te ayrıca bulunan eSATA portuyla da hard disklerinizi bu port üzerinden bağlayabilirsiniz. Bakın, sadece EA5 ve çok kanallı bir amfi ile bile 5 odalı bir multiroom audio sistemi oluşturabilirsiniz. EA5 rack tipi bir cihaz olup 220 besleme girişi bulunmaktadır. Cihazda 5 adet network portu vardır. Bunlardan biri giriş, 4'ü çıkış şeklindedir. Yani cihazda dahili bir giriş, 4 çıkış bir gigabit switch bulunmaktadır. EA5'te Wi-Fi anten dahili olarak bulunmayıp USB Wi-Fi adaptör şeklinde opsiyonel olarak kullanılabilmektedir. Ürün kodu USB Wi-Fi-1'dir. EA5'te toplam 8 adet IR çıkış portu bulunmaktadır. Bu portlardan ilk ikisi serial olarak da kullanılabilmektedir. Bu portların ya IR ya da serial olarak kullanılabileceğini hatırlatalım. Aynı anda hem IR hem de serial olarak kullanılamazlar. EA5'te ayrıca iki tane D-sub şeklinde serial port mevcuttur. Yani toplamda 4 adet serial portu kullanılabilir. Bunun yanında EA5'te 4 kontak ve 4 röle portu bulunmaktadır. Bu portların teknik özellikleri ekrandaki gibidir. EA5'te yine ailenin diğer üyeleri gibi Zigbee anteni, önde IR alıcı gönderici gözü, USB bağlantı mevcuttur. Bir projede EA5 Master Controller olduğunda yanına ihtiyacınız kadar EA serisi controller ekleyerek projeyi genişletebilirsiniz. Bu konuda herhangi bir sınırlama yok. EA5 ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar. EA5 ile birlikte EA serisi controllerlar konusunu bitirmiş olduk. Umarım bu ilk uzaktan eğitim videosu sizlere faydalı olur. İzlediğiniz için teşekkürler.